Kadın ne yapıyor acaba şu an? Özür dilerim majesteleri. Bazen aklıma geliyor da.
Anladık. Yola çıktığımızdan beri kadın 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 anladık. Şu alta geldi ayaklarımı koyayım üstüne çok kötü ağrıdı.
Majesteleri ben ters gidemiyorum ya.
Öyle mi? Pardon ben bilmiyordum. Ya ilk defa hayatında arabaya bindin. Ters gidememeyi mi öğrendin hemen ha? Beyler nasıl mutlu muyuz? Rahat mıyız?
Yani şu ana kadar her şey yolunda efendim. Bu araba fikri çok iyi oldu özellikle.
Orhun yana kaymamızı ima ediyor.
Ha, pardon.
Gel biraz. Gel. Gel.
Abi sakın bana bulaşma. Ne zaman böyle bilmediğim bir yere gitsen böyle stresli olursun, etrafındakilere kan kusturuyorsun.
<laughs> Duydunuz mu? Bilmediğim yer mi? <laughs> Kızım bana bak bunu başka yerde söyleme sana çok kötü gülerler rezil olur. Küçük düşersin. Venedik'e gidiyoruz be. Venedik benim üçüncü vatanım. 1 Bongomya, 2 Roma, 3 Venedik. Koy bakalım ikimiz Venedikli yan yana iki kişiyle Venedikli mi ben miyim onu mu görelim?